Şu an sabahın beşi. Beyler, büyük ağabeyler var mı bizde şimdi?
<laughs> İnşallah bozmazlar oyunu. Selam arkadaşlar, ben Majester. Bugün ormanda A P Shaco oynuyoruz. Çok efsane bir oyun olacak çünkü ben oynuyorum. İyi seyirler. Bugünkü konseptimiz yeni Shaco kostümü. <laughs> Çok efsane bir kostüm beyler. Çok ön yargılıydım lan, kedi falan ne alaka diyordum. Ama tam troll, tam takır, efsane bir kostüm. Efektlerini görüyorsunuz. Kolay kolay kostüm beğenmem. Hatta kostümsüz oynarım. Ama galiba bunu sevdim ya. Direkt aldım yani. Şuna baksanıza. Birisine şunu yaptığınız zaman tilt olmama ihtimali var mı ya? Şunu nasıl kullanacağımı izleyin abi. Tilt edeceğiz yani. Oyun kazanma oranını artıran bir efekti var diyebilirim. Adamlar şunu yapınca size otomatikman saldırıyorlar. Şimdi gelmedi. Full clear videosu da atabiliriz ya aslında isterseniz. Takip edeceğim mi etmeyeceğim. Base. Çık çık çık. Nunu top yuvarlıyor. Nunu. Nunu bot. Oo. Reis. Hadi. Flash'ı koydu. Jungle farkı geldi. Vurmadan öne gidiyorum. E geldi, vuruyorum. Korkutacak beni. Çok güzel. E'yi kullanmadığınızda ama bekleme süresinde de değilse beyler, yavaşlatma uyguluyor düz vuruşlarınız. O yüzden adamın kuşlarına bir bakalım. Çıkmış olması lazım diyecektim. Hani adam golemden buraya yetişecek mi diyecektim. Yetişti. <laughs> Bu yuvarla bakayım bebeğim. Bak. Aa, üstünden geçti lan. Öyle bir şey yok lan. Sen ne yapıyorsun? Buna smite alıp hızlıca alalım. Bota gidelim. Nunu kata da geliyor. Katadan emin değilim. Şuraya gitmem lazım. Kata var. Takip etmezse ya korkanın çocuğu olmaz. Adamın redine çekiyoruz. Adam kurtçukları aldı. O da bizim red'e çöküyor büyük ihtimal. Çökmezse hata yapar. Gel gel, intikam al. İntikam, intikam, intikam. Az. Kata geliyor. Bizimki gelmiyor. Klasik, klasik, klasik. Oo.
Oh.
<laughs> Evet beyler. Kostümün koşuşu çok iyi bu arada. Şu an zoom atıyorum. Kanka yapma kanka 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 kanka. Öldün. Bunun ultisi yok. Minyonlar geliyor. Dayan be reis. Dayan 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 dayan. Şuraya doğru kaç. Bak ekmek orada beni bekliyor. Ekmek. Ignite E. Öldün kanka. Dur. Öldün öldün.
Oo, mana bitti lan. Mana olsa onunla kesecektim. <laughs> Abi kostüm çok iyi ya. Geliyor, geliyor. Anladı şu an gerçeği oldu mu? Öldü bu arada. Nunu öldü şu an. <laughs> Dur, yapmadık. Şunu yapalım be.
Abi çok iyi ya, çok iyi ya.
Abi kostüm çıkaracaksanız Shaco'ya böyle çıkarın. İnanılmaz. Çok ön yargılıydım gerçekten. Kedi falan diyordum beyler ama alın ya. Vallahi bu parasını hak ediyor yani, adamlar yapmış.
Abi bu videoya da bir beğeni, hype, yorum. Özellikle en sevdiğim şey yorum abi. Yoruma, yorum atan adamları bu arada unutmuyorum da yani.
Çok yorum atanlar özellikle öne çıkıyorlar. Burayı trolledik biz. Yat aşağı. Yatma aşağı. Ya öldün ki. Şöyle dojladık. Klonu kuleye öldürt. Kule... Ha, klonu kuleye öldürtme tekniğiyle beraber adamı öldüremedik. <laughs> Item olsa ölmüştü. Hasar çıkmıyor. Cebimizde bir tane item var, öyle düşünün. Kullanmadığımız bir item. V P Shaco güzel oynuyorsun. <laughs>
Aynı zamanda mütevazı.
Mid'e gank geliyor. Counter gank atıyoruz. Ye. Ye şunu. Niye? Şunu ye, şunu ye. Counter gank abi. Adamın hareketlerini ezbere tamamen makyavelist bir politikayla. Yok ya. Aa, var ya. Oy, çok iyi ulti. Çok iyi ulti. Motivasyon, moral, her şey. Atlayacak ulti. Haberi yok. İkisi arasında kaldı. Öldün. Kata geliyor. O Pant da geliyor. Pant yetişir. üç, iki, bir. Öldüm. My bad burası.
Adam ya, şu adamlara hayranım ya abi, adam kendi işini kendisi yapıyor be. Adam tüm sülaleyi toplamış, bunları yapıyor, bak iş yapıyor.
F F lütfen.
Alacağız.
Hemen atla kanka kafasına. Tut. Aa! Tuttu tuttu. Yavaşlatamıyorum şu an, E bitti.
Ay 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 ay. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Adamlar kanka bir anda beş mi oldu? Ne oldular lan? Midimiz ilk item <laughs> hextech almış. Vallahi korkuyorum. Bot topa çık. Niye bedava ikinci kule verdik? Niye burada böyle bir kataya karşı savaşıyoruz? Oğlum çıksana şuraya, kutu üzeri. Adam kutuya vurmadan adamı kesti. Ne anladım ben bu işten? Ee, patlayacak, patlayacak, patlayacak. Ultime güveniyorum. Oyalayacağım. Katayı bekliyor şu an. Kataya güveniyor köpek. Kata. Hadi. <laughs> Base tıklıyorum. Bu patlayacak zaten. Bir de vade açtılar. Ona bir karşılık verelim. Kanka öleceksin. Kanka öleceksin. Nunu nunu. Güzel dodge. Aa. Gel lan. Gel. Babaya gel. Babaya gel. Babaya gel. Hadi patla. Kes şunu. Yakala şunu. Şimdi kaçış. Kaçış vakti. Jinx. Tamam, okey. Okey.
Hasar hala yetmiyor. Şerefsiz ya, bir dirence çıkmaya başlamış.
Beyler, bu bir oyun değil. Bu bir challenge. Oo, burada red var. Burada red var. Şimdi bu red'i alıyor R P'si yapıp burada bir olay, bir şeyler. Dur, red'i yeni almış R P'si. Her zaman çalışır. Bak şimdi. Burası bizim otağımız. Otağa diktik. Aha, aha, red'i yeni aldım kardeşim. Hayır. Hayır. Hadi. Pat pat pat. Öldün sen. Çok iyi. Kanka onu tutarsan hextech yok mu oğlum? <laughs> Hastası ya. Kanka. Şuraya, şunun üstüne. Minyonu it, minyonu it, sakın geri pik atma. Aa, bu bir challenge, bu bir oyun değil. Ölmedin değil mi? Öldü, güzel en azından. Bazen mutlu olabiliyoruz. Yoksa Majester bu oyunu da mı taşıyor? <laughs> Oy, Kral Ragnar Lothbrok sapladı gitti. Bana da saplamak istiyorlar. Beyler siz de bir beğeni saplayabilirsiniz. Saplayanlar yoruma yazsın. Robodon lazım, bu oyunu biz taşıyacağız. Ejder'e setup kuracağız şimdi beyler. Bunu alıyorlar mı lan? Dur lan dur. Baba sekiz yüz I Q düşünüyor. Işınladık burada. Karşısına çıktı. Totemli mi lan bura? Devam et bakayım buna. <laughs> Ne oluyor lan? Ne yani, bunu aldık mı şimdi biz? Anlamaya çalışıyorum. Çok güzel, kutu işe yaradı. Bulut ejderi en sevdiğim ejderlerden birisi. Hareket hızı severiz. Shaco. Kutuyu buraya koyup böyle bastığınızda bu da geliyor. Biliyorsunuzdur ama bilmeyenler varsa diye. Kanka yapmayın şunu ya. Oğlum ben bile kutusuz kesemiyorum lan. Hadi. Aa, öldü mü? Bir şey diyeyim mi? As**tir, onu yememeliydim. Şaka lan şaka. Ölmedin mi sen? <laughs> Oğlum burası benim mekanım kardeşim. Bizim sınırları böyle tutsalar var ya. Oturdu. Şapadanak. Benden nasıl da kaçıyor. Halbuki dur bakayım. Oo, birini atladı orada, demek ki birisi daha var yani. Koyacağım. Burada savaşacağız. Turan taktiği. Aha dur. Balık. Olta sallandı. Ben bir blue çalayım. Çok hasar yedim. Hadi beni kesiyorsun. Kliplere koyun abi. Uhu. Öldün bebeğim. Öldü öldü. Buna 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 buna.
Hadi Voli. Tankla diyeceğim, Voli benden daha fazla A P kasıyor.
Oyalayın yarıyorum. Bak bak, olta geliyor olta. Buraya gelir. Bir şey değil mi? Şurada as. Üf, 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 üf. Son anda bitki patladı var ya. Bir saniye geç patlasa. Oy, son saniye geldik yo. Kanka yok kanka. Şuna indir. Aynen. Buradan can geldi. Bunu yavaş oyna, yavaş oyna, yavaş oyna, yavaş oyna, yavaş yavaş. Yok kanka, hiçbir şey yapamayız.
Q'yu beklemem lazım şu an. Ejderi deneyecekler. Ya da kuleye mi deniyor lan? Sapık herif. Canım çok az ya. Vex şurada pusuyor. Ama Vex'i hallettik. Klasik Vex her zaman pusarlar böyle. <laughs> Gel lan. Ejderi saldı. Buraya adam lazım. Destek kuvvet çağırıyorum. Baba oynadı ya. Şimdi şurada bir görüş kontrol. Geçişi kapat. İkinci kuleye oynasak daha iyi gibi. Bitiremeyiz ya. Ya da baitleyeceğiz şuraya. Sakın girme. Sakın. Alan vuruyorlar. Oy, of, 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 of. Çok hızlı lan bu. Ignite koydum, can yeniliyor bu. Öldü öldü. Evet, sonra da şunu spamlıyorsunuz beyler. Çok efsaneydi. G G. Yeni kostüm bayağı hoşuma gitti, sevdim ben. Hasarı da göstereyim. Böyle bir hasar tablosu var. Boruyu çıkardık, vurduk masaya. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Bu arada acı yiyen tarzı demirde saf bir yetenek videoları da geliyor. <laughs>